Selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Makyajımı rujlarla yapmayı deneyeceğiz bugün. Bu videoda bir amaç aramayın. Çünkü bir amacım yok ama değişik olabileceğini düşünüyorum. Yani merak ediyorum açıkçası. Birden fazla ruj var çünkü evde kullandığım, kullanmadığım. O yüzden dedim ki böyle bir şey deneyelim. Neden olmasın yani. Önce klasik fondötenle başlayacağım. Tabii fondöten süreceğim çünkü bu kadar açık renkte bir rujum yok sürebileceğim. Bunu böyle direkt bir yüzüme sıkayım. Yeterli. Fazla bile hatta bu aldığımız. Concealer süreceğim. Daha sonrasında başlıyor bizim furya. Bakalım ne olacak, nasıl olacak. Yani inanın hiç denemediğim bir şey. Ama bugün rujları koyarken aklıma geldi dedim. Acaba dedim böyle bir şey mi denesek? Sonra dedim ki kendi kendime dedim neden olmasın, yapalım yani. Merak ediyorum çünkü. Sesler geliyor. Bu arada Light'ın My Cover olanını kullanıyorum kapatıcı olarak. Fondöten olarak da Beautify It olan Beaulis'i kullanıyorum. Diğer videolarımda zaten bu ikisine de yer verdim. Merak ediyorsanız o videolara da göz atabilirsiniz. Evet, şimdi asıl olay başlıyor. Arkadaşlarım, hangisinden başlayalım? Bence yüzden başladık, yüzden bir devam edelim. Kontür yapacağım rujla. Evet, doğru duydunuz. L'Oreal Paris'in mat bir ruju var. Les Chocolates diye. Les Chocolates olarak geçiyor bu. Bununla kontür yapacağız yüzümüze. Bakalım ne olacak. Şöyle biraz bir sürdüm. Allah. Hemen bununla dağıtıyorum. Bir şey diyeyim mi? Güzel oldu ha. Gerçekten güzel oldu bu arada. Beğendim. Bu tarafa da <laughs> ben bunu kullanıyormuşum artık kontür olarak. Neden olmasın? Bu benim kullandığım bir ruj değil rengi dolayısıyla. Bu arada çok güzel kokan bir ruj. Ve kalıcılığı da güzel bir ruj. Piyasada var mı bilmiyorum. Çünkü L'Oreal'in çok çok böyle eski rujlarından, uzun zamandır da bende. Peki güzel olması. Buraya bir tık daha süreceğim. Şöyle yapalım. Dağıtacağım onu şimdi.
Ama karar veremiyorum hangisini kullanacağımıza. Şunu deneyelim mi? Kırmızı bir rujum var. Bunu allık olarak deneyelim. Yine L'Oreal Paris'in hangi numarasıymış? 363 olanı. Şuralara yapacağım. Bence şöyle yaparsam sorun teşkil etmeyeceğini düşünüyorum. Şu küçükle dağıtalım. Palyaço olmam yok mu burada? Ya bu güzel oldu bu arada ya. İlginç. Aynısını buraya yapıyorum. Biraz böyle daha böyle pembemsi kaldı. Şununla böyle bir hafif üzerinde fondöten de var ya, yedirerek bir deneyelim. Güzel oldu arkadaşlar. Vallahi güzel oldu. Kontürü yoğunlaştıralım bence. Durun, kontürü yoğunlaştıralım. Çünkü elimde bir ruj var yine böyle kahverengimsi. Şöyle bir ruj var. Rengi kahverengi. Kahverengi yazıyor çünkü üzerinde sadece. Kontürümü yoğunlaştırıyorum. Bakın şuraya bakın. Yine mat bir ruj bu arada. Kullandığım ürünler genellikle mat ruj kullandığım rujlar. Şununla yine dağıtalım. Bence güzel <laughs> oldu, şaka gibi ama gerçekten güzel oldu. Şimdi şuna geçelim arkadaşlarım. Şuna geçiyoruz. Bu rujlardan bahsetmiştim. Beaulis'in küçük üçlü rujlarından. Bunu kullanacağız. Burada nasıl bir renk kullansak? 3 tane var bundan. 3 rengini de mixleyelim mi? Üçünü de mixleyelim bakalım, öyle bir deneyelim. Koyudan açığa doğru gideceğim. En sona koyuyla başlayacağım. Açığa doğru gideceğim. Kulağım ne biçim göründü öyle, şöyle <laughs> yapalım. Şu aynayı şöyle bir alayım önüme. En koyu rengiyle başlıyorum şimdi. Bu ruj bu arada mat bir ruj değil. Bu daha böyle sıvı bir ruj. Bir önceki videoda zaten bahsetmiştim bu rujla ilgili. Arşa çıkardım. Ne yaptım öyle? Şununla bir düzelteyim.
Üzerinden fazlasını alayım. Şu an oldu. Şimdi ortaya da bunun bir ton koyusuyla ilerleyeceğim. Yani şunla ilerleyeceğiz. İlk sürdüğüm 11 numaraydı. Bu 12 numara. Diğeri de 13 numara olacak. Onu da şöyle orta kısma sürüyorum. Şimdi en öne de 13 numarayı sürüyorum. O da bu şekilde açık bir renk. Bunu da buraya sürelim. Hiç fena değil. Hiç fena durmuyor şu an için. Aynısını buraya yapıyorum şimdi. Dibine şöyle bundan sürüyorum. Şunu bir temizleyeyim. Kullandığım fırçayı. Şimdi şöyle kaşıma kadar çıkardım ya. Bunu da çıkarayım mı? Hadi çıkardım. Şöyle hafif dağıtalım. Güzel duruyor bu arada. Hani kötü kötü de durmuyor yani. Hangisini sürdüm? 11'i sürdüm. 12 ile devam edeceğiz. Onu yine gözümün orta yerine koyacağız böyle. Yani kamerada çok nasıl görünüyor anlayamıyorum ama aynada bilmiyorum, iyi duruyor aynada bayağı. Şimdi rimelle falan böyle. Tabii rimeli ruj olarak kullanmayacağız. Denesek mi? Evet, şimdi arkadaşlar bunu da yaptıktan sonra şöyle bir şey yapacağım. Nasıl bir şey yapalım biliyor musunuz? Burun kontürü. Burun kontürü yapmadık. Onu unuttuk. Burun kontürü yapalım. Burun kontürünü de yine aynı rujla yapacağım. Kahverengi olan. İnşallah burada batırmayız.
Bir şey değil mi? Kötü durmuyor ya. İlginç bir şekilde. Çene altımızda da yapalım mı kontür? Şuraya. Hadi yapalım. Şaka gibi. Kötü durmadı hiçbiri. Şimdi rimele geçelim. Bir rimel sürelim bakalım göz makyajımız nasıl görünecek. Rimel de bu arada Elf'in rimeli. Bu marka artık var mı hiç bilmiyorum. Uzun zamandır görmüyorum. Önceden Watsons'larda Elf diye bir marka vardı. Ben fondötenini kullanıyordum bu markanın ama bir süre sonra kayboldu bu marka. Yani şu an var mı bilmiyorum o yüzden. Fırçası da bu şekilde. Şöyle. Evet, becerikliliğimi görüyorsunuz. Güzel görünüyor ya. Şöyle ışığı bir değiştireyim. Siz de net görün çünkü. Evet, şu an bakın yani gerçekten güzel <laughs> görünüyor. Kötü görünmüyor öyle. Bildiğiniz pembe makyaj yapmış olduk. Elimden de çıkmıyor. Bu arada rimel de kötü değil. Rimel de güzel. Dudak kalemi süreceğim. Daha böyle koyu. Deborah Milano'nun hangisi? Neden yazmıyor üzerinde? 02 numarası. Şimdi dudaklarımın dışına bir çerçeve yaptım. Bu çerçeveden sonra şimdi koyudan açığa gideceğiz. Pastelin bu 38 numarası mıydı? Evet. 38 numarasını süreceğim. Şöyle içlere doğru. Şuraya kadar getirdim ikisini de. Aynısını alta yapacağım. Şimdi ortalarına da Rimmel London'ı kullanıyorum. Hangisi? Niye yazmıyor üzerinde? 110 blush rengi. Bakın. Elimle biraz dağıtacağım.
Bu arada sonuç hiç de öyle beklediğim gibi kötü olmadı. Her şeyi yaptık. Kaş sabitlemeyi unuttuk. O yüzden kaşlarımı sabitleyeceğim. Hep övdüğüm Jove'un kaş sabitleyicisi. Mükemmel bir kaş sabitleyici. Mükemmel. Bayılıyorum. Bunu kullanacağız. Az bir şey alıyorum üründen. Şöyle. Kaşlarımı yukarı doğru önce bir tarıyorum. Yukarı doğru, hafif de bu tarafa doğru tarıyorum. Daha çekik bir görüntü olması için. Bakın fark görüyorsunuz zaten bununla bunun arasındaki. Şimdi şunları düzelteceğiz. Mükemmel. Aynısını buraya yapacağım şimdi. Mükemmel görünüyor ya bence. Ben seviyorum yani bu kalkık görüntüyü kaşta. Şimdi makyajı size yakından gösterelim. Bu arada kaş şekillendirmeden sonra da bir highlighter yapalım ama highlighter'ı da lip gloss'la yapacağız. Ben de Bonica'nın My Gloss diye şöyle bir lip gloss'u var. Bunu deneyeceğim. Bilmiyorum nasıl olacak. Bunu da fırçayla süreceğiz. Yani şuralara bir deneyeyim. Bakalım. Kötü durmadı ama tabii yapış yapış lip gloss olduğu için yapış yapış duruyor. Yani yapış yapış hissettiriyor daha doğrusu. Daha rujum var ama sürecek bir yerim <laughs> kalmadı. Arkadaşlar yakından makyaj bu şekilde. Bakın glitter kısmı, yani lip gloss kısmı müthiş duruyor. Ve kontür kısmı da gayet iyi. Ve şurada gördüğünüz o şeyle yaptığımız, rujla yaptığımız allık kısmı da çok iyi. Yine rujları mixleyerek, böyle koyudan açığa mixleyerek yaptığımız far kısmı da çok iyi oldu. Garip bir şekilde kaşlarım zaten. Ben çok beğeniyorum o wax'ı, kaş wax'ını. Özellikle sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.